Yeni doğum yapan anne ve bebeklerine çeşitli hediyeler veren Düzce İl Sağlık Müdürü Doktor Yasin Yılmaz, ayrıca hatıra olması amacıyla da hazırlanan mektupları veriyor. Proje ile yeni doğum yapan annelere her zaman yanında olduklarını belirten Doktor Yasin Yılmaz, mektubunda bebeklere de "Dünyaya hoş geldiniz" mesajını veriyor. Mektubu alan annelerin ise mutlulukları katlanıyor.
Ne güzel.
Kızımın biri hemşireydi, depremde şehit oldu.
Öyle mi? Burada mı?
Böyle.
Evet.
Hoş geldin.
Hayırlı olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah anneli babalı büyütsün inşallah.
Amin. İnşallah cümlemizi.
Biz de bebeğimize hatıra olsun diye ileride hatırlarsınız diye dünyaya hoş geldiğinde alakalı küçük bir belge, ufak da bir hediyemiz bebeğimize olacak. Anne sütü önemli biliyorsunuz.
Evet.
Alıyor herhalde anne sütü, değil mi?
Ha, alıyor. Evet.
Diğer farklı danışmanlık yapmamız gereken bir konu olursa da bütün ekip arkadaşlarımla her zaman yanınızdayız.
Evet.
Tekrar hayırlı olsun.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Sağ olun. Elif Hanım hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Allah anneli babalı büyütsün inşallah.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Biz bebeğimiz için hatıra olur belki doğduğu gün diye ona küçük bir böyle hediyemiz, hem anne sütünü özendirmesi için hem sizin onu çok sevdiğinizle alakalı bir küçük bir hediyemiz daha.
Evet. Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Allah anneli babalı büyütsün. İyi günlerde inşallah.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Anne oldunuz.
Evet.
Kaçıncı annelik?
İkinci.
İkinci annelik.
Evet.
Bebeğimizin ismi var mı?
Evet. İnci. İnci erenler. Çok güzel bir duygu.
Çocuğumuz, kucağımıza.
Çok mutluyuz. Çok mutluyuz yani. Memnun kaldık hastaneden. Zaten biz İzmit'te oturuyoruz. Burayı tercih ettik. Memleketimiz olduğu için. Öyle. Güzel. Bir ömür boyu bize bir hatıra kaldı. Güzel. Mutlu bir hatıra. Anı.
İlk çocuk mu?
Yok, ikinci.
İkincisi.
Evet, ikincisi.
Abla aşağıda, yaşı
Evet. Bir de ablamız var 7 yaşında.
İkinci bebeğimiz. Mutluyuz. Zaten doğumdan önce de emzirmeyle alakalı bilgilerimizi de almıştık. Çok şükür yapıyoruz, başarıyoruz beraber. Yasemin'den teşekkür ederiz. Çok güzel yazılar da yazmış. Hep bizim arkamızda olduğunu söylemiş. Bize teşekkür ediyoruz. Hemşireler olarak, doktorlar olarak hep yanımızda destekler bize. Biz de teşekkür ediyoruz ona. Evet, o da çok heyecanlı. Şu anda ziyaretçi saat olmadığı için gelemedi o.
İnşallah gelecek o da bakalım.
Bebeklerimize Düzce Devlet Hastanesi'nde doğum yapan annelerimize hem burada doğum koçluğu yapıyor arkadaşlarımız gebe okulumuzda, hem de dünyaya geldikten sonra da bebeklerimize anne sütünü önemsemeleriyle alakalı annelerimize hem bilgilendirme yapıyoruz hem de bebeklerimize dünyaya hoş geldikleriyle ilgili bir hatıra olması amacıyla bir kartpostalı hazırladığımız iyi dileklerimizi belirten bir hatıra veriyoruz. Burada hem ailelerimizle iyi bir diyalog kurmak hem de onlara gebelik sonrasında bebekleriyle ilgili yapacakları anne sütünün önemi, bebek bakımı ile ilgili yapılması gereken bir takım eğitimlerimizi bir arada gerçekleştirmiş oluyoruz. Hem de annelerimize bu sevinçlerini ortak olmak adına birlikte paylaşmış oluyoruz. Marka projesi üzerinden yazmış olduğumuz bir gebe takip sistemimiz var. Özellikle riskli gebelerimizle ilgili takiplerimizi yapıyoruz. Yaklaşık ilimizde 3500-4000 civarında doğum gerçekleşiyor yıllık olarak. Bunların içerisinde riskli gördüğümüz gebelerimiz var. Biz Sağlık Bakanlığı olarak anne ve bebek ölümlerini azaltabilmek için bir takım çalışmalar yürütüyoruz. Bu çalışmalara ilave olarak da bakanlığımızın belirlemiş olduğu riskli gebelik kriterleri var. Bu kriterlere uyan annelerimize ulaşıyoruz. Hastanelerimiz üzerinden, aile sağlığı merkezlerimiz üzerinden, Sağlık Müdürlüğümüz bünyesinde anne çocuk sağlığı birimimiz var. Buradaki arkadaşlarımız da Google Play üzerinden bir program yüklüyorlar riskli gebelerimize. Burada nabız takipleri, tansiyon takipleri, idrar tahlillerini takipleri ve burada muhtelif farklı sorularımız da var. Bu soruları cevaplayarak riskli gebemizin risk altında olup olmadığını tespit ediyoruz. Eğer burada yapmamız gereken bir danışmanlık hizmeti varsa danışmanlık hizmetini veriyoruz. Eğer hastamızı hastanemize getirip tekrar bir muayene etmemiz gerekiyorsa da bu muayene işleminin gerçekleşmesini sağlıyoruz. Hem annelerimizin sağlıklı gebelik sürecini atlatmalarını takip ediyoruz, hem de doğacak bebeklerimizin de sağlıklı olması için güzel bir proje başlatmış olduk. Bu da Türkiye'de inşallah örnek olacak bir proje olacağını tahmin ediyoruz.
Bugün bir de bir ilk gerçekleşti. Birinci hediyeyi verdiniz galiba.
Evet.
Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Tabii ki burada önemli olan annelerimizin ve bebeklerimizin mutluluğunu paylaşabiliyor olmak, vatandaşımızın kalbinde olabilmek, gönlünde olabilmek. Sağlık tesislerimizde her zaman hepinizin malumu olduğu üzere sıkıntısı olan, rahatsızlığı olan vatandaşlarımız müracaat ediyor. Bir nebze olsun onların kalplerine su serpebiliyor olmaktan mutluluk duyuyoruz.